Kadınlar özellikle eğitim alanında ciddi eşitsizliklerle karşı karşıya kalmaktadır. Kız çocuklarının okula gönderilmemesi, erken yaşta evliliğe zorlanmaları ve yeterli eğitim imkanlarından mahrum bırakılmaları bu eşitsizliklerin en çarpıcı örnekleridir. Eğitimdeki bu adaletsizlikler, kadınların ekonomik hayata katılımını sınırlandırırken toplumsal gelişimi de olumsuz etkilemektedir. Eğitimden mahrum kalan bir kadın sadece kendisinin değil, bir toplumun geleceğini de şekillendiremez. Eğitim, fırsat eşitliğinin sağlanması, kadınların hayatta daha aktif roller üstlenmesine olanak tanır. Bu da yalnızca bireysel başarıları değil, toplumsal refahı da arttırır. Çünkü eğitimli kadınlar ailelerini, çevrelerini ve dolayısıyla toplumlarını dönüştürebilme gücüne sahiptir. Bu nedenle kadınların eşit eğitim hakkına sahip olması yalnızca bir hak mücadelesi değil, toplumun ilerlemesi için de kritik bir adımdır. Kadınların güçlü olduğu bir toplum, herkes için daha güçlü ve adil bir geleceğin kapısını aralar.
9 Eylül Üniversitesi İşletme Fakültesinden grup arkadaşlarımızla birlikte insanların cinsiyet eşitliğinin neresinde olduklarını görmek için yaptığımız anketimizin sonuçlarını sizlerle paylaşıyoruz. 6 soruluk bu anketle beraber genelin ne düşündüğünü ve gerçeğin ne olduğunu inceliyor olacağız. Çok rahat bir şekilde görüyoruz ki bu ankete katılanların birçoğu eğitimde yaşanan eşitsizliklerin sosyoekonomik farklardan kaynaklandığı ve eğitimde eşitsizliklerden en çok etkilenen grubun dezavantajlı sosyoekonomik gruplar olduğu bilincine sahip. Verileri incelediğimizde insanların eğitimdeki eşitsizliğin azaltılmasında sivil toplum kuruluşları ve hükümetin rolü hakkında ayrıca online platformların iyileştiriciliği noktasında da fikir birliğinde olduğunu anlıyoruz. Dördüncü sorumuzda, yani eğitimde cinsiyet eşitsizliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur sorusunda hem cinsiyet eşitsizliğinin sadece gelişmemiş ülkelerde görülür hem de kız çocuklarının eğitime erişimi birçok ülkede daha düşüktür görüşleri başa baş. Buradan da her ne kadar eğitimde eşitsizlik hakkında genel olarak bir ve doğru düşüncelerde olsak da cinsiyet eşitliğine kaydığımız zaman yanlış ve farklı cevaplar artıyor. Biz de hem sahip olunan bu bilinci artırmak hem de eksik, hatalı bilgileri düzeltmek için eğitimlerinin en kritik noktasında olduklarını düşündüğümüz öğrencilerle, ortaokul öğrencileriyle bir araya gelmek, onları eğitimde eşitlik konusunda hem dinlemek hem bilgilendirmek için çalışıyoruz.